Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi ben biraz önce girip biraz yaptım. Şimdi şuraya gir, buradan bunu alalım. Biraz daha koyalım ki görevimiz var burada. Bu. Şimdi buraya gelelim. Buradan yumurta almayalım. Gerek yok yumurtaya. İnek yemi var. Ondan sonra testere var. Bir bakayım. Testereyi almışlar. Buraya gelelim. Ondan sonra gezelim buralarda. Burada bir şey yokmuş. Şimdi burada bir gezelim şöyle, neler var buralarda. Kurbağa var şurada. Allah'ım, ne dedim? Bir çıktı. Buraya gelelim, depolamayı arttırmak için vidalı ahşap levha var. Lazımmış. Arkadaşlar şimdi buralarda ne bileyim ekmek falan yapalım. Ondan sonra buralar boş durmasın derken mısırımız yokmuş. O zaman burada mısır vardı. Şunu alalım, bir liralık. Almışlar hepsini ya. O zaman gel böyle bunu alalım. Almamışlarsa. Almışlar ya. Ama bu mısırı almamışlardır, evet. Buralar da boş durmasın, çalışsın her yer. Tavuk yemi yapayım ilk ve ondan sonra şey inek yemi yaparım. Şurayı bir şöyle toplayalım. Bir ne ekelim? Şeker kamışı mı, soya fasulyesi mi, buğday mı, mısır mı? Bence şeker kamışı ilk, ondan sonra bunlar böyle, ondan sonra bu, bu böyle. Buraya da mısır değil de buğday ekelim. Şimdi arkadaşlar soya fasulyesi falan. Bak diğer görevlere bakalım. Dört tane yumurta diyor. Ondan sonra bu var, bu var.
Esmer şeker. Benim bira fabrikası mı ya? Anlamadım ki. Buraya gelelim arkadaşlar şimdi. Bir bakalım neler varmış. on dakika hasat tarlayı on dakikada o elli tarlayı hasat et diyor. Allah. Yurttaş King. O ne ya? Şu kadar reklam ver diyor. Arkadaşlar Kane ne demek olduğunu yorumlara yazarsınız. Şimdi buraları böyle yapalım. Şimdi bunun mısırı şu kadar dakika var. Bunun iki saniye var. Bu ne? Büyük kutuymuş. Diyor ki bulduğun gizemli kutu kilitli elmas kullanarak açabilirsin diyor. Bu nasıl bir şeyse? Elmas biriktirip elmas veriyor ha. Bu oyunu abim de oynuyor. Yani, abim, abiminkine bakalım abim. Abime ben söylemiştim, ben o video çektiğim zamanlar abim herhalde iyice kasmış. Bu ne? Bunlar ne böyle? Anlamadım ki. Aha, hediyeler var. Kutu dinamit çıktı. Şimdi gezelim iyice. Kutu var mı? Bir de Greg'e gidelim. Greg midir nedir? Bu ne? Kürek mi alayım? Soya fasulyesi lazım, bu lazım, bu lazım. Bu da lazım. Biraz gezeyim bunda. Bunda pek bir şey yokmuş. Aha, birisi daha aldı. Bir iyice buraya. Şimdi şuraları böyle yapalım. Bir sonraki görevimiz neymiş onda? Nerede o görev? Neredesin? Neredesin?
Ya nerede bu ya? Kasaba, kasaba kaşifi mi? İki tane kasaba genişletiyor. O neymiş anlamadım ki. Üç derbi şampiyonlar, üç şampiyon, üç şampiyonlar ligi derbisine katıl diyor Allah. Bu ne lan? Anlamadım ki. Yine de boş ver, biraz şuralarda gezelim. Herhalde o şey. Ha, o elma ağacı. O elma ağacıymış. Şimdi o gösterdiklerim o cüceye benzer vardı. Onlar şuymuş. Ekmeğimizi verelim. Alalım. Ya da ekmek yapalım. Ekelim buralara böyle. Şimdi ne yapalım? Şimdi bakım yolda mı? Zaten dün de bir girmeye çalıştım oyuna. Bakımda dedi. Anlamadım ki, bakım yoldaymış. Herhalde oyunu iyice boşaltmaya çalışıyor. Köylü mü ne bakım yapacaklar. Şimdi ineğimiz burada süt vermeye vermeye yap, yap çalıştırıyor. Biraz da inek besleyelim. Tamam, bütün inekler bir saatte veriyormuş. Şimdi gelelim böyle. Ne yapabiliriz şimdi? Şimdi buraya gerek bir şuraya, buraya biraz satışlar koyayım. Şimdi şunu ya, mahalle derbisi diyor. Bu ne? Bu da ma bu da mahalleler ve sohbet diyor. İngilizce bir şeyler falan yazıyor. Şimdi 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 ne yapalım? Aha, birisi aldı. Ne çabuk alıyorsunuz anlamadım ki. Aa, şu testereleri falan kullanayım. Testereyi buraya kullanayım. Ondan sonra bunu buraya kullanayım. Bunu buraya. Ondan sonra da bunu buraya. Tamam.
Şimdi cadde üzeri dükkan ne yapabiliriz? Biraz biz de bir şeyler koyalım buraya. Ne koyalım acaba? Kırmızı bisiklet koymayalım, gitar koymayalım. Ne koysak çeşitli. Uğur böceği falan var. Bence şey koyak. Yer cücesini. Aa, bir şey açıldı. Hayaller çiftliği diye yetmiyor. Bu neymiş? Ha, iki bin beş yüz altın kullan falan diyorlar. Şimdi biraz daha ekelim. Ondan sonra bu seviyeye atlamadan bu videoyu bitirmem ya. Çünkü bah birçok bölümde birçok bölüme geçtik. Şimdi ne yapabiliriz? Şunları bekleyeceğiz illa. Bir dakika falan olmuş. Bir dakika falan var. Bunun içine de iki dakika var hadi. Hadi be. Haydi. Olmuyor. Yine de bekleriz bir dakikada, değil mi? Arkadaşlar. Birazdan gizli. Günlük teklif mi? Bu nadir öğe şimdi yüzde seksen indirimliymiş. Allah Allah. Bizi Instagram'dan takip ettin ya ki? Ya ki? Sanki ne vereceksin ki? Ancak verirsen boş boş şeyler verirsin. Biraz daha dolaşalım. Ee, şimdi bunu buraya koyduk ha. Var bak, geçenleri şuraya bakmıştık ya. Ben buraya bir sonraki videoda araştıracağım ha. Google'a yazacağım ki Hayday'da çiftlik yardımcıları kilidi yok. Hayday'da çiftlik yardımcılarının çiftlik yardımcıları ne işe yarıyor diye soru soracağım. Bir sonraki videoda da açıklayacağım. Bunlar olmuş mu? Kaç, on iki saniye mi var ya? Haydi. Bugün herhalde iki video gelecek çünkü arkadaşımla ben anlaştım. Bugün iki video çekeceğiz diye sonunda. Şimdi bir sonraki level'a geçelim. Şimdi diyor ki zaman balyası mı? Allah Allah. Şimdi şuradan bunu koymamışız. Bu da lazım, şu da lazım.
O zaman burada videoyu bitirelim artık arkadaşlar. Arkadaşlar, bir sonraki videoyu dediğim gibi araştıracağım onu. Ne işe yarıyormuş diye. Hadi burada videoyu bitiririm. Hadi bir sonraki videoya geçelim.